Ne yapıyorsun Bekir?
Her şey bitti kardeşim. Bacağım hiçbir zaman eskisi gibi olmayacakmış. Artık futbol oynayamayacağım. Belki adam gibi yürüyemeyeceğim bile.
Bekir, sakin ol kardeşim.
Anlasana. Yarım yamalak yaşayacağıma ölürüm daha iyi.
Saçmalama Bekir. Anneni düşün. Beyza'yı düşün.
Tek hayalim iyi bir futbolcu olup onlara iyi bir yaşam vermekti. Babama son nefesinde söz verdim ben. Annemi, Beyza'yı iyi yaşatacağıma, onlara her zaman sahip çıkacağıma yemin ettim ben. Bu ayakla onlara yük olmaktan başka hiçbir işe yaramam ben. Her şey bitti kardeşim. Her şey bitti.
Tamam lan. Beraber atlayalım o zaman. Sen de olmadıktan sonra bu taklacı dünyanın ne anlamı var ki zaten? Hadi bakalım Bekir Paşa. Üç deyince atlıyoruz. Bir.
Ne yapıyorsun oğlum? Saçmalama. Sakat kalan, hayalleri yıkılan benim oğlum. Sen niye atlayacaksın ki?
Benim senden daha çok sebebim var kardeşim. Annemin o herife gidişini seyrettiğimde daha beş yaşındaydım. Annesinin yüzünü bile hatırlamayan kaç kişi tanıyorsun sen? Ha? Babamın her gün şaraba ekmek doğrayıp için için ölmesini seyrettim. Canını canıma katan bir abim vardı. Onu da aldılar hayatımdan. Öylece durup seyrettim. Sevdiğim kız ilk bulduğu fırsatta Ufuk'un kollarına attı kendini. Yüreğime bastı geçti ulan. Seyrettim. Şimdi de senin ölümünü mü seyredeceğim? Kusura bakma kardeşim. Ya beraber atlarız ya da beraber atlarız.
Yarım kaldım kardeşim.
Ben de.
Ne yapacağız peki?
İki yarımdan bir tam yapacağız. Ağlama kardeşim. Yakışmaz bize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.